Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte pratik bardaklar oyununu tanıtacağız. Çok güzel bir oyun.
Evet, merhaba çocuklar. Bugün Eser'le birlikte sizlere zeka oyunu olarak pratik bardakları tanıtacağız. Evet, Eser açtı ama ben şöyle bir içeriğinden bahsedeyim sizlere önce. İçinde beş farklı renkte otuz bardak var. elli beş resimli görev kartı var. bir adet zil var ve yetmiş iki adet buldum oyun kartı var. Bu yetmiş iki adet buldum oyun kartı e, içinde hediye olarak çıkıyor. O da çok eğlenceli bir oyun. Bunu da bir başka videoda sizlere anlatacağım. Şimdi geçelim kutu içeriğine. Kutumuzun içeriğinden şu şekilde iki, dört, altışar tane beş set, yani otuz tane bardak çıkıyor. Bu oyun en az iki kişi, en fazla altı kişiyle oynanan bir oyun. Bu şekilde kartlarımız var. Ee, yani yatay ve dikey olarak bu şekilde ipucu kartlarımız var. İşte sağ diyor sarı bardak en üstte, yeşil bardağın altındadır vesaire gibi bunun örneğini yapacağım. Bu şekilde yatay kart, bu şekilde dikey kart ve bu şekilde ipucu kartlarımız var. Onun dışında <laughs> ve bizim o muhteşem zilimiz.
Yine biz demiştik her oyunlarda kullanacağız diye.
<laughs> Evet, her oyunda kullanacağımız, evet, her oyunda kullanacağımız muhteşem zilimiz içinde. Ee, şimdi şöyle bir oyunu dizelim. Teşekkür ederim anneciğim. Şöyle şu şekilde her renk bardaktan birer tane alıyorsunuz. Bir set yapıyorsunuz ve o set bardaklar sizin oluyor. Sen kendini hazırla anneciğim. Bu kutuyu ortadan kaldıralım.
Ama kartların üstünde puanlar yazmıyor.
Her renkten aldın mı anneciğim sen?
Aldım aldım.
Siyahtan almamışsın.
Sana da yaptım.
Teşekkür ederim. Siyahtan almamışsın. Şimdi şu şekilde çıkartayım ben bunu.
Aa.
Buradan açalım. Şöyle oyun kartlarımızı alalım. Şöyle şu şekilde oyun kartlarımız var. Şu ipuçları da, bunları da aralara karıştıralım. Şöyle. Evet. Karıştırıyoruz. Şimdi birkaç tane sizin için açalım. Yine her zamanki gibi o muhteşem zilimiz <laughs> ortaya geliyor. İlk bitiren zile basıyor ve kazanıyor. Kazanan bunda tabii ki bunda e, puanlama sistemi yok. Kart olarak sayıyoruz bunu. Yani ilk bitiren zile basıp kartını alıyor. Kartlar birikiyor. Kartları sayıyoruz. En çok kartı olan oyunu kazanıyor anlamına geliyor. Şimdi hadi bakalım.
İlk kartımızı açalım. Bakın arkadaşlar bu.
Şöyle biraz şöyle göstereyim. Evet, ilk kartımız Keloğlan.
Keli olan.
Hadi bakalım dizelim. Ben şimdi bunu anlatayım. Ee, en üstte kırmızı renk gördüğünüz gibi. Altı yeşil. Yeşil bardağımızı koyuyoruz. Ayrıca bunu deneme amaçlı yapalım. Şöyle onun altında sarı, onun altında mavi ve onun altında siyah bardak. Şöyle şu şekilde gösteriyorum. Evet, bunu yapan zile basıyor.
Deneme amaçlı değil.
Aynen, Eser de yapmış zaten bunu. Tamam, deneme amaçlı olmasın. Bu kartı Eser kazansın o zaman. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi, siyah. Aferin anneciğim. Şimdi farklı bir kart açalım. Aç, aç, açacak mısın? Açayım annem. Açtım. Açıyorum. Açtım. Oo, Nasrettin Hoca kartı çıktı. Hadi bakalım.
Ben bastım. Önce kazan. Önce basan <laughs> kazanır. Evet, kırmızı, yeşil, mavi, sarı ve siyah. Bu kart da benim kartım oldu.
Değişelim mi?
Hadi. <laughs> Hayır. Yeni bir kart açar mısın annem?
Dört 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 dört.
Hadi bakalım. Bu nedir? Baykuş. Ben iki tane koydum. Eser yaptı. Bakalım bir kontrol edelim. Evet, Eser'e göre şöyle şu şekilde tutalım şunu.
Aa.
Mavi ortada. Evet, yeşil yanda, kırmızı diğer yanda, siyah ve üzerinde sarı bardak. Aferin anneciğim.
Oh, oh canım.
Başka bir kart açtık. Dizelim. Dikey bir kart çıktı. Ben de ben dizdim. Evet, şimdi siyah, yeşil, mavi, sarı ve en altta kırmızı. Bu da benim oldu. Şimdi farklı bir kart açar mısın annem? İpucu kartı. Şimdi bakalım. Burada diyor ki e, tüm bardaklar üst üste sıralıdır. En altta sarı bardak, en üstte yeşil bardak vardır. Siyah bardağın altında kırmızı, üstünde mavi bardak vardır. Yani olay bu. Göstereyim. En altta sarı bardak, en üstte yeşil bardak, e, siyah bardağın altında kırmızı, üstünde mavi bardak vardır. Aynen bu şekilde yani. Bu şekilde kartlarımız da içinden çıkıyor. Bu kart da benim. Ben kazandım. <laughs>
Zile basmadın.
Bastım bastım.
Hayır.
Basmadım mı? <laughs> O zaman onu ortaya koyuyoruz.
Hayır.
Yani kenarda. Bunu kimse almıyor basmadıysam. Hatırlayamadım ben. Yeni bir kart. Yatay bir kart. Evet bakalım. Şöyle şu şekilde. Evet. Yeşil, kırmızı, sarı, siyah ve mavi. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bu da çok eğlenceli bir oyun. Bu günlerde ve her zaman ailenizle, evinizde oynayabileceğiniz bir oyun. Bir de biz bu oyunu sadece pratik bardaklar oyunu olarak oynamıyoruz arkadaşlar. Bir de farklı bir oyunumuzu gösterelim size. Bunu da eğlenerek oynuyoruz Eser'le. Ama tabii ki bazen, bazen değil hatta sık sık yıkılıyor bunları yaparken. Çok dikkat ediyoruz.
Oho, ne yıkılıyor, ne yıkılıyor.
Ne yıkılıyor, ne yıkılıyor. Çok kez <laughs> yıktık biz bunu. İnşallah bu denememizde yıkmayacağız.
İnşallah.
İnşallah. Evet. Diğer bardakları verir misin oğlum?
Başka. Aa, burada bardak varmış.
Evet var. Şöyle düzeltelim.
Yeni gördüm vallahi.
Böyle dümdüz olması gerekiyor bunu yapabilmeniz için.
Vallahi yeni gördüm.
Bu oyun da eğlenceli. Ah. Ah! Tamam tamam tamam.
Heh, kendin bana yıkma diyorsun, sen yıkıyorsun.
<laughs> Evet. Sana yıkma diyorum. Kendim yıkıyorum. Doğru söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, bardaklarımızı bu şekilde dizdik.
Tamam.
Şimdi nasıl bir oyun oynadığımızı size gösterelim. Şimdi ilkini ben yapayım.
Dikkat dikkat dikkat.
Hop. İkinciyi yapayım. Hop. Evet Eser'cim, sen de sıra. Hop. İn, in, in. <laughs> Hızlı yapabilirsin biraz anneciğim. Evet, harikasın. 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 Ve harikasın. Bu oyunumuz da bu şekilde arkadaşlar.
Dap dap.
Bir başka zeka oyunu videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşça kalın arkadaşlar.